Oksijen tüpü ya da cihazla yaşamak zor mu? Dışarı çıkarken nasıl kolaylaştırılabilir?
Oksijen tüpleri özellikle KOAH'ta son dönemlerde solunum yetmezliği meydana gelmişse, oksijen satürasyon 92'nin altına düşmüşse uzun süreli oksijen tedavisi almaları gerekmektedir. Özellikle geceleri devamlı, gündüz ise olabildiğince almaları gerekmektedir. Günlük oksijen kullanım süresinin 18 saatin üstünde olması gerekmektedir. Bu KOAH için verilen her türlü tedaviden çok daha fazla yaşama katkısı sağlamaktadır. Bunun altında eğer yeterince oksijen sağlayamazsak özellikle beyinde ve kalpte ciddi sağlık sorunları meydana gelebiliyor. Bu hastalarda uzun süre oksijen kullanımı hayatı koruma anlamında en önemli önlemlerden bir tanesidir. Peki oksijenle yaşamak kolay mı? Kesinlikle belli zorlukları var. Özellikle oksijen hortumunun boyunun kısa olması bazı hastalarda ev içerisindeki hareket özgürlüğünü kısıtlamakta. Bu nedenle biraz daha uzun bir hortum kullanmak o hareket özgürlüğünü kolaylaştıracaktır. Oksijen konsantratörleri ve tüpler ev dışında genelde kullanması zor olan ve elektrik ihtiyacı olan aletler olduğu için dış ortamlarda ya pilli ya da konsantre edilmiş likit oksijen tüplerinin bulunduğu cihazlarla çıkmak gerekmektedir. Tabii ki bunlar efor sırasında daha fazla oksijen ihtiyacı olması nedeniyle özellikle efor sırasında gerekli olan cihazlardır. Tabii şunu söyleyeyim ben, bizim ülkemizde ne kadar yoğun bir şekilde toplum tarafından kabul edilmese de yurt dışında birçok insanın oksijen tüpleriyle beraber ya da portable oksijen konsantratörüyle beraber seyahatlere çıktığı, gezilere katıldığı, turistik yerleri gezdiğini görüyoruz. Aslında bunlar hayatı kısıtlayıcı ya da yaşamı engelleyici ürünler değil, hayatı kolaylaştırıcı ve destekleyici ürünler. Günümüzdeki mevcut teknolojiyle de çok rahat bir şekilde bunların konforu ve dış ortam uygunluğu artırılmış durumda. Bu nedenle hastalarımız çok şanslı diyebiliriz. Rahat bir şekilde kullanabileceklerdir.